Ya manzarayı alabildiği kadar al. Şimdi şeyi çekmiş şimdi. Bak. Eber Gölü'nde e, Şubat-Mart ayında kar yağışı veya yağmur yağışı olmadığından dolayı iklimlerde bir kayma söz konusu. Yaklaşık e, Nisan ayının ortasından itibaren e, şu anda da Haziran ayının hemen hemen ortasındayız. E, aralıksız olarak bir yağış e, ilimizde, özellikle Eber bölgesi çevresinde yağmaya başlayınca sürekli bu yağışlar gölün dolması için önemli bir etken oldu. Daha önceden e, ki konuşmalarda veya ifadelerde gölün e, su çekilmesi durumu söz konusuydu. Bulunduğumuz alanda da keza bu durum böyleydi. Şu anda e, göl yüzde on civarında bir doluluğa sahip. Eskiden yüzde beş civarındaydı. Bu hacimsel olarak bir genişlemeye sahip. Göl için avantajlı bir durum. Suyun bize getirisi özellikle sulak alanlar içerisinde oldukça önemli. Çünkü ekosistem olarak en zengin alanlar e, var olan bu e, göl ve sulak alanların bulunduğu yerler. Eber Gölü de bunlardan bir tanesi. Mesela en basit örneğini verecek olursak üç yüzün üzerinde yaklaşık bitki türüne sahip Eber Gölü. E, bunlardan elli tanesi, kırk beş elli tanesi endemik tür. Bunlardan işte Eber sarısı esas endemik. İşte e, yine Eber içerisinde yer alan bir Anadolu su kurbağası endemik tür. Bu su var ki bu alan içerisinde yaşamına devam ettirmesi gereken bir tür. Yine bir kaplumbağa türümüz de aynı şekilde e, nesli tehlike altında bu alan içerisinde yer almış oluyor. Diğer taraftan kuş türleri bakımından iki yüz kırk altı tane kuş türü var. Yani.
Yapalım, gerçekten yapalım.
Son iki aydır yağan yağışlar sayesinde küresel kuraklıklar bir nebze azalarak Eber Gölü'ndeki su seviyesi yüzde oranında, yüzde beş ile yüzde on oranında arttı. Bu artış sayesinde gidilemeyen, teknelerin ulaşamadığı bölgelere tekneler ulaşmaya başladı.
Fatih. D. Tamam, tamam, tamam.